yirmi sekiz milyon için, yirmi sekiz milyon ray için, yani her bir e, L E D başına iki milyon ray olacak şekilde sonuçlarımızı aldık ve gördüğünüz gibi simülasyonumuzun altında bir adet X M P dosyası, bir adet Light Expert, o bahsettiğim ışık yollarını anlatan dosya ve bir de bir adet raporumuz var. Önce raporumuza bir bakalım. Raporumuz bize şu şekilde hangi geometrileri kullandığım, hangi, e, ne kadarlık bir ray kullandım, e, hangi power elde ettiğim, ne tarz bir görüntü elde ettim ki buradan yine, e, performans haritasına, e, gidebilmeniz mümkün. Hangi materyalleri, malzemeleri, hangi geometriler için kullandım ve direkt e, olarak Direct Simulation ayrıntılarımın tamamını buradan, e, görebiliyorsunuz. Ama bizim biraz daha odaklanmayı istediğim şey ölçümleri nasıl yapıyoruz. Şurada gördüğünüz X M P uzantılı dosyaya çift tıklayarak ekranınıza simülasyon sonucunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Biraz da, biraz sürebilir belki. Çünkü bunlar bayağı yüklü dosyalar. İçerisinde yirmi sekiz milyon tane ray'i, e, barındırıyor. Yani bayağı sürmekten kastımız on on beş saniyeden bahsediyoruz. Sonrasında da içerisinde ölçümleri yapabileceğimiz bir dosya elde edeceğiz. Dediğim gibi bu bir, e, kolorimetrik sensör olduğu için kolorimetrik ölçümleri yaptı. Bunun yanında içerisinde fotometrik, e, ölçümleri de barındırıyor. Kolaylıkla fotometriye de, e, ulaşabiliyor olacağız içerisinden. Şimdi gördüğünüz gibi bir, e, sensör sonucu zaten elde ettik. Burada istediğiniz bölgede bizim free olarak dediğimiz mouse'umu gezdirerek o bölgede kaç lüks olduğunu Illuminance şurada aşağıda yazan değerlerden görebiliriz. Ama genelde biz bunu kullanmıyoruz. E, bu bir dediğim gibi kolorimetrik sonuç ama eğer fotometrik sonucunu görmek isterseniz buradan gelip Black to White'a geçerseniz fotometrik sonucunuzu da direkt olarak görürsünüz. Şu anda yaptığımız ölçümlerin tamamı lüks ölçümleri. Çünkü illuminance ölçümleri. Yani, e, atıyorum bir lamba yaptınız, onun duvara vurduğunda duvarın üzerinde yaptığı aydınlatma. Yani bizim gözümüze gelen değil, duvarın üzerinde ne kadarlık bir aydınlatma alanı ve aydınlatma sağlayacağıyla ilgili ölçümler yapıyorsunuz. Burada önemli olan kısım, e, sensör ayarlarında source layer'lardan bahsetmiştik hatırlarsanız. Şu kısımda Irradiance sensöre geldiğimizde layer'ları source olarak ayarlamıştık. Yani her bir kaynağa, e, müdahale edebiliyoruz simülasyon sonrası demiştik. Onu da şu yukarıdaki şu ayar, e, gibi görünen ikondan Virtual Lighting Controller diye geçer. Gördüğünüz gibi bütün ürünleriniz burada yer almış vaziyette. E, hem güçlerini görürsünüz hem de yüzde yüz power'la çalıştığını görürsünüz. Dolayısıyla eğer siz buradaki L E D'leri yüzde seksenle sürüyorsanız, e, seksen ayarını tamamına girerek yüzde seksenlik bir güçte ne kadarlık bir farklılık yarattığını görebilirsiniz. Veya herhangi bir lediniz bozulduğunda, yani gücü sıfıra indiğinde ki etkisini direkt olarak e, haritanızda görebilirsiniz. Virtual Lighting Controller biraz daha simülasyon sonrasında simülasyon objeleriyle alakalı e, oynamalar yapmanızı sizin için sağlar. Bir de ölçüm tool'unu göstermek istiyorum. Hemen yukarıda Measures dediğimiz şöyle bir kare bir de elips işareti vardır. Oraya geldiğinizde zaten standart bir ölçüm rectangle şeklinde karşınıza gelir. Burada da e, neleri ölçebiliyorsunuz, nerelerde ölçebiliyorsunuz gösterebilirim. İstediğiniz şekilde buradaki kareyi e, hareket ettirebilmek mümkün. Nerelerde ölçüm yapmak istiyorsanız artık ve ne şekilde. Birazdan da ayrıntılara gireceğiz zaten. Peki neleri ölçebiliyoruz? E, maksimum değerleri ölçebiliyorsunuz. E, minimum değerleri ölçebiliyorsunuz. Yani o bölgedeki minimum aydınlatma değeri nedir? Average dediğimiz ortalama değer nedir? Onu ölçebiliyoruz ki çok tercih ederiz bunu. E, kontrast değerlerini ölçebiliriz. Kontrast değeri nedir e, bu bölgedeki diye. Bizde maksimum e, olarak kalsın. Bunu herhangi bir bölgeye şu şekilde taşıyarak bu bölgede şu kadarlık bir aydınlatma tercih ediyorum diyebilirsiniz. Tabii ki ölçüm e, birazdan arttırarak devam edeceğiz. Farklı farklı ölçüm çeşitlerini sizlere göstereceğim. Tam da bu noktada şurada e, bu seçiliyken gördüğünüz gibi şöyle bir e, İngiliz anahtarı işareti vardır. Add area or measure vardır. Buna tıklarsanız bir ölçüm daha açar. Şurada shape e, kısmı vardır. Shape kısmında öncelikle area'yı e, adlandırabilirsiniz. Mesela horizontal line ki buraya gelirseniz eğer, okey. Buraya gelirseniz eğer horizontal bir line'ı direkt olarak zaten çıkartabilirsiniz. Bu line boyunca sistem bir ölçüm yapar ve size o line'daki ortalama değerleri söyler. Bunun yanında bir de kurallar kitabı yayınlayabilirsiniz, yaratabilirsiniz. Mesela bir tane daha oluşturalım. Sonra da o kuralı kaydedelim. Elips diyelim. Şöyle bir elips oluşturduk. Genel olarak şu tam orta noktada bir işte hotspot var mıdır yok mudurla alakalı. Ee, işte elips de bize neyi ölçsün? Ee, minimum ölçsün mesela. Minimum değerimizi ölçsün. Burada kurallar yar-, e, yaratabilirsiniz. Ortalama değerim minimum diyelim ki, e, yedi yüz elli lüks olsun derseniz gördüğünüz gibi yüzde beş oranında geçtiniz ve onu, e, yeşile boyadı. Ama İşte elips neyimizi ölçüyor? O bölgedeki minimum değerimizi ölçüyor. Yine minimum girelim. E, already exist diyecek. Alt ismini değiştirmemiz lazım. Minimum alt tire, e, bir diyelim. E, seksen lux istiyorum mesela. Ben yüzde on beş onun altında kalıyorum. Hangi bölgede altında kalıyorum? Direkt olarak buradan görebilme şansına sahibim. Ayrıca tam bu işlemleri yapmışken bu ölçümlerinizi diğer ölçümlerinizde bundan sonra gelebilecek aynı geometriye sahip veya e, sahip olmayan aynı sensör özelliklerinde ölçüm yapacaksanız eğer başka aydınlatmalar için de kullanabileceğiniz bir e, template haline dönüştürebilirsiniz. Tıpkı regülasyon ölçümlerindeki gibi. Buradan Export Template'e tık-, tıklarsanız eğer bir X M L dosyası olarak e, masa üstümde Optical'ın içerisine SPEOS input file'ın içerisine koyarsam eğer e, bunu sensörüme tanıtabilirim. Çıktım. Direkt olarak sensörüme gittim. X M P template var. Bu X M P template dediğimiz kısım bizim E C E standartları, N H T S A standartları veya kendi standartlarımız az önce oluşturduğumuz gibi onları X M L dosyası olarak sensörlerimize eklemeye yarar ve sensörlerimize bunu ekledikten sonra o dakikadan itibaren bu simülasyon sensörde bulunan o bölgelerin, e, ölçümlerini buraya otomatik olarak verir. Şimdi yenilemeyelim. yirmi sekiz milyon, biraz bekleme ihtimalimiz yüksek. Biz onun yerine Light Expert tool'unu da birazcık inceleyelim. Yani ölçümlerinizi kısaca böyle yapıyorsunuz ama bu ölçümlere, e, intensity sensörlerde özellikle regülasyon analizleri yaparken, e, bu ayarları kendinizin yapmasına gerek kalmayacak. Zaten X M L dosyaları yani E C E standartları size sensörün hangi boyutlarda, hangi bölgede, nerede, ne şekilde, hangi çözünürlükte olması gerektiğini söyleyecek. O yüzden bunlar kendiniz eğer bir performans, e, ölçümü yapıyorsanız ki bu daha değerli bence, yeni bir ürün, e, tasarlıyor olabilirsiniz. Onlarla ilgili analizlerinizi yapmanızı sağlayacak. Şimdi Light Expert yani ışığın geçiş yollarını incelemek amacıyla ise altta gördüğünüz L P F, e, dosyasına çift tıklıyorsunuz. Aynı haritayı aynı şekilde karşınıza getirecek ve, e, onun üzerinde direkt olarak e, siz ışık yollarınızın ne şekilde, nerelere gittiğini, hangi bölgelere nasıl ilerlediğini görebilecek, e, duruma geleceksiniz. E, yine bölgeleri aynı measure kısmından seçiyor olacağım ve orada da bana, e, diyecek ki o bölgeye giden ışıklar, e, buradan geliyor, kaynağı budur diyecek.
E, açıldıktan sonra haritam yine Measure kısmına gidiyorum. Bir rectangle e, oluştu gördüğünüz gibi. Bu rectangle'ı geliştirmek, tabii çift ekranda çalışırsanız çok daha iyi olacaktır. Rectangle'ın yerini değiştirdiğinizde e, ray'lerin yeri de değişecektir. O ray'ler nereye gidiyorsa direkt olarak görebilirsiniz. Yani sizin için mesela şu bölgede herhangi bir ray istemiyor olabilirsiniz. Ve bu ray'ler nereden geliyorsa o bölgeyi e, saptayabilir. Mesela lensin şu kısımlarından bu lensi biraz daha kısaltarak daha e, homojen bir yapı elde edebilme şansına sahipsiniz. Yani aslında e, kısacası size iyileştirmeleri lenslerde, reflektörlerde, aydınlatma alanlarında yapmak için bir fırsat sunuyor Light Expert tool'umuz. Veya genel olarak buradaki e, şuradan Maximize the Area dediğimiz e, butona basarsanız şu şekilde, şuradadır tam da, e, tüm alana nerelerden o ışık yayılıyor onu görebilirsiniz. Aynı zamanda şu anda ekranda gördüğünüz gibi Ray Number yüz, bunu bine çıkartabilirsiniz. Daha fazla ışık e, yollayacaktır ve daha fazla ışığın siz oradaki e, noktaya yayıldığını görebilirsiniz. Light Expert Tool'u bizim olmazsa olmazımız, özellikle bir optik nesnenin e, optimizasyonunu yaparken. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Tabi kapatırsanız direkt olarak şuradan çıkabilirsiniz. No derseniz direkt olarak simülasyon ekranına dönebilirsiniz. Her işleminizden sonra bir kayıt işlemi yapmayı unutmayın lütfen. E, bu bizim için önemli çünkü gereksiz kayıplar yaşamayı istemeyiz.